Merhabalar yeniden herkese arkadaşlar. Bugünkü konumuz size platonik olan kişi, sizden duygularını saklayan kişi kim? Bu kişi nasıl biri, sizinle ilgili neler düşünüyor, sizden duygularını saklama sebepleri nedir ve duygularını açacak mı? Tabii en son olarak da yine harflerine bakacağız. Bunun için iki tane karta odaklanmanızı isteyeceğim. İlk destem seni düşünüyor kartı, ikinci destem ise karşılıksız aşk hayal kırıklığı kartı olacaktır. Şöyle göstereyim. Bunlardan birine odaklanabilirsiniz. Bakalım bu kişi sizinle ilgili neler düşünüyor ve bu kişi kimdir? Bunu bir öğrenmeye çalışacağız. İlk kartımı şöyle koyayım. Hemen şuradan destemi alıyorum. Koyamadım. Zaten ikilemleri hemen geldi. Duygularını da gösterdi. Şöyle bir bakalım. Evet, merhabalar. İlk desteği seçen, seni düşünüyor kartını seçen arkadaşlarım için. Şimdi bu kişi nasıl biridir diye bakıldığı zaman öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Destenin genel enerjisine bakıldığı zaman bir tanıdıklık enerjisinin olma ihtimali yüksek görünüyor. Ben burada tamamen yabancı birinin varlığını açıkçası pek göremiyorum. Hani hayatınıza girmiş ya da bir şekilde etrafınızda bulunmuş olma birinin enerjisi yüksek diyebilirim. Şimdi bu kişiye bakıldığı zaman bu kişi özellikle böyle bir Kova, Terazi, İkizler Burcu olabilir gibi görünüyor. Tabii uyumlanmak zorunda değilsiniz bu kısmı ama hani enerjisel anlamda böyle bir enerji taşıyor. Enerjisel anlamda bu enerjiyi taşıyor olması ne demek? Bir kere bu kişi son derece zeki bir insan. Hani biraz daha mantığıyla hareket etmeye çalışan bir insan gibi görünüyor. Ara ara böyle bir soğuk ya da agresif çıkışları olan biri olabilir. Aranızda dediğim gibi daha önce bir muhabbet ya da daha önce bir ilişki gerçekleşmişse hani konuşmaları, tavırları size böyle biraz daha uzlaşmacı değil de sanki böyle yakıp yıkıcı geliyor olabilir. Hemen öfkelenen, hemen kızan, hemen sinirlenen, bazense hemen böyle alınganlık yapan biri olabilir gibi görünüyor. Aranızdaki iletişimin büyük oranda hani eğer bu tarz etkiler yaratıldıysa, yani bir agresiflik, belki böyle yanlış anlaşılan kelimeler, yanlış davranışlar söz konusuysa bu daha ziyade böyle sanki böyle bir yazı aracılığıyla, bir yazışma yoluyla olmuş olabilir gibi görünüyor. Hani tabii bir ses kaydı şeklinde de olmuş olabilir ama hani biraz daha belki bir telefondan mesajlaşmak, telefondan araşmak ya da ne bileyim bir sosyal medya mecrası aracılığıyla böyle yazışmalar, görüşmeler şeklinde enerjileriniz olmuş olabilir gibi görünüyor.
Şimdi bu kişinin evet bir duygularını saklama durumu söz konusu. Hem de uzun zamandır bir saklama durumu söz konusu. Burada kupa ası bize zaman kartıyla birlikte geldi. Yani bu aslında çok uzun zamandır bunları içinde bastırdığını, uzun zamandır sabrettiğini, bir şekilde hani bunlardan ara ara kaçmaya çalıştığını da görüyorum. Çünkü şey var bu kişide. Hani bir noktada duygularını kabul ediyor ama bir noktada da şey yapıyor. Hayır ya öyle bir şey yok. Hani o an öyle hissettim ama bunlar gerçekçi duygular değil şeklinde ifade ettiği durumlarda söz konusu gibi görünüyor. Bu kişiyle dediğim gibi sanki geçmişten bir bağlantı olabilir. Bu bağlantı çok büyük bir şey olmak zorunda değil. Küçük bir muhabbet olabilir. Belki bir flörtte kalma durumu olmuş olabilir. Böyle araya sebepsiz bir sanki böyle bir hareketsizlik, mesafe, bir konuşmama, görüşmeme durumu girmiş olabilir. Ya da bir dediğim gibi ilişkinin sonlanması tarzı durumlar söz konusu olmuş olabilir gibi görünüyor. Burada aslında karşı tarafın bir noktada kafasını karıştıran başka etmenler de olmuş olabilir. Bu hani özellikle karşı cins şeklinde değil de hani sanki içerisinde bulunduğunuz durum süresince <laughs> böyle somut bir şeylere dayalı problemler olmuş olabilir. Hani ister sizin hayatınızda ister karşı tarafın hayatında böyle tam anlamıyla yerli yerine oturtamadığı, böyle biraz havada kalan, bunlarla uğraşırken duygularına zaman ayırmak noktasında belki ya da zorluk çekip daha doğrusu daha sonrasında ise hani bunları ifade şeklinde size yanlış tavırlar sergilemiş olabilir gibi görünüyor. Burada hayatında neler oluyor noktasına bakıldığı zaman ben bir aslında kadınla alakalı bir ayrılık mevzusunun böyle istemeye istemeye bir arkasını dönme mevzusunun varlığını görüyorum. Ben bunu daha ziyade size yordum. Hani burada farklı bir enerjiden ziyade sanki size duyguları olmasına rağmen söylemeyi reddetmek, açıklamayı reddetmek ya da arada bir ilişki gerçekleştiyse hani duygular olmasına rağmen arkasını dönmek, kendisini güçlendirmek adına sizden uzaklaşmak tarzı durumları olmuş olabilir gibi görünüyor. Hani sizden bir şekilde uzaklaşarak, sizi görmezden gelerek, duygularını görmezden gelerek hayatına devam edebileceğini ve güçlenebileceğini düşünmüş. Ama hani bunu çok da başarabilmiş mi dersiniz? Açıkçası başaramamış gibi görünüyor. Hatta bu içinde sıkışan, bir türlü açıklayamadığı, hani platonikse açıklayamadığı, eğer ilişki yaşandıysa ortaya koyamadığı ve giderken hani hayır ben seni sevmiyorum dediği noktalar varsa aslında bu durum karşı tarafta biraz hani agresyon yaratan durumda olmuş gibi görünüyor. Hani bastırdığı duygular karşı tarafı öfkelendiren, artık bir şeyler noktasında bıktıran bir noktaya da gelmiş gibi gözüküyor. Ben burada sizin, daha doğrusu karşı tarafın size bakışında son derece şeye görüyorum. Hani sizi duygusal bir olarak görüyor. Öncesinde arasında bağlantı olan arkadaşlarım için bu kişi sizin de onu sevdiğinizi biliyor. Onun da sizin de onun sizi sevdiğinizi bildiğini biliyor diyebilirim. Ama hani istemeye istemeye ikiniz de duygularınız varken sanki birbirinize sırt çevirmiş olabilirsiniz tarzı bir enerji söz konusu burada. Burada özellikle desteği seçen kadın arkadaşlarım içerisinde böyle bir akrep, yengeç, balık burçları enerjisi yüksek görünüyor.
Bunun dışında tamamen yeni bir kişiden söz edecek olursak hani bir kısmınız için de şöyle bir durum söz konusu olabilir. Hani şunu alabilirsiniz. Bu kişinin duygularıyla mantığı arasında çeliştiği bir nokta var. Çünkü burada ikilem kartı aslında tam olarak duygularıyla mantığı arasında gelmiş gibi görünüyor. Bu da bize aslında her iki duyguda nasıl yaşaması gerektiğini çok bilmediğini ve dengeleyemediğini gösteriyor. Kişi aslında çok duygusal olmasına rağmen hayatı boyunca bunları bastırmak ya da bir şekilde erkekliğine işte bir şey getirmemek için bunları göstermemeyi tercih etmiş olabilir. İlişkilerinde sanki duygu göstermediği takdirde hani ne denir ona, değer görürmüşçesine bir algısı oluşmuş olabilir. Ve bu anlamda aslında yaşamış olduğu önceki ilişkilerde hani böyle biraz duygusal anlamda yara almak, duygularını ortaya koyamadığı için yarım kalmak, duyguları olduğu halde terk etmek ya da terk edilmek tarzı durumlar yaşamış olabilir gibi gözüküyor açıkçası. Hani bu kişi hayatınıza hiç girmediyse bu tarz enerjileri çok daha yüksek. Böyle biraz bir şeyleri baskılama sebebi aslında duygularını nasıl ifade edeceğini bilmiyor olması, size nasıl yaklaşacağını bilmiyor olması, biraz daha yaşadığı geçmiş deneyimlerin negatif olması şeklinde yorumlanabilir. Size dair bakıldığı zaman bir kere sizi çok kusursuz bir insan olarak görüyor. Hani özellikle çok güzel, çok sevimli bir yanınız var bu kişinin gözünde. Böyle çok masumane, böyle kırılgan, naif, böyle sanki böyle bir fanusun içinde konulup seyretmelik tarzdan bir enerji yaratıyorsunuz bu kişide. Bu durumunuz karşı tarafın çok fazla hoşuna gidiyor. Öte yandan böyle sessiz, sakin, dingin bir havanız olabilir. Yine bu durumdan çok hoşlandığını söyleyebilirim. Size bakış açısına sizi konumlandırdığı nokta sanki ailesinden biriymiş gibi. Hani değer vermek noktasında söylüyorum bunu. Bir anne, bir abla edası hissettiren noktanız da var. Bu tabii ki <laughs> hani şey yanlış anlaşılmasın, sevgisinin şefkate dönüşmesi tarzı değil de biraz daha hani samimiyet veriyorsunuz. Kıymetli bir enerji veriyorsunuz karşı tarafa. Böyle bir durum var. Öte yandan size dair bir şey noktası da var yani. Bir gizem noktanız da var. Size tam anlamıyla nasıl yaklaşması gerektiğini bilmiyor. Sizi tam anlamıyla çözemiyor gibi görünüyor. Sizinle ilgili düşüncelerinde eğer eski bir ilişki için hani çıkacak olan kişi biraz daha eski ilişkiye yönelik çıktıysa şu şekilde alabilirsiniz. Bizim aramıza hani engeller girdi, iletişimsizlik girdi. Kadersel anlamda biz aslında ayrıldık. Hani bu noktadan sonra ben ne yapabilirim ki? Eğer karşı taraf arkasını dönüp gittiyse bu noktada hani giden bendim, şimdi nasıl geleceğim, nasıl toparlayacağım? İşte beni hala bekliyor mu bundan bile emin değilim tarzı durumlar olabilir. Eğer yeni biri ise bu çıkacak olan kişi şöyle bir durum söz konusu. Hani sizin duruşunuz kaynaklı size nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Böyle ortak bir alanınız olamayabilir. Hani ortak bir belki iş alanı, eğitim alanı ya da arkadaş çevresi olmayabilir. Bunun için size nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Dediğim gibi hani gözünde sizi çok üst bir noktaya koyduğu için de şey var yani hani doğru hamlelerde bulunmalıyım, düzgün davranmalıyım, böyle agresif çıkışlar yapmamalıyım belki şeklinde durumlar söz konusu gibi görünüyor.
Size adım atmama sebepleri içerisinde burada hani gelen tek kart seçtiğim için aslında biraz daha eski partnerlere yönelik bir ağırlık çıktı. Hani adım atmama sebebi araya giren negatif sözler, negatif bir ayrılma senaryosu, bir şekilde karşılıklı olarak ego yapmak, hırs yapmak, böyle ayrılırken duygular vardı ama sanki bir yandan da ego yapıldı ve hani ben yendim, işte sen kaybettin tarzı durumlar oldu ve bunun için de hani bu noktadan nasıl çevirebilirim ki tarzı bir durum söz konusu olabilir gibi görünüyor. Tamamen yeni senaryolara sahip kişiler için ise bunu şu şekilde yorumlayabilirim. Hani dediğim gibi bir yaklaşmaya yönelik bir çekincesi var gibi gözüküyor. Bir yandan da aslında bu durum sanki şey de olabilir. Etraftaki insanlara dayalı bir çekince var. Bu şöyle olabilir. Siz bu kişinin gözünde iyi bir noktada olduğunuz için etrafınızın kalabalık olduğunu ve hani o kalabalığın içinden nasıl sıyrılıp geleceğini bilmediğini düşünüyor olabilir gibi gözüküyor. Öte yandan ortak bir çevrenin bulunmaması size nasıl yaklaşacağını yine biraz karşı tarafın çekinceye dönüştürmesine sebep oluyor gibi gözüküyor. Yani çok küçük bir ihtimal hani ortak çevremiz vardır diye düşündüğünüz bir kişi ise bu kişi biraz daha şey gibi. Sanki o kişilerin ne söyleyeceği bu kişi için biraz önemli olabilir ve bu noktada hani etraftan böyle saçma sapan konuşan işte gitme, yapma, öyle deme falan tarzı enerjilere sahip insanlar olabilir. Bunun için de biraz bu durum gecikiyor olabilir gibi gözüküyor. Ama hani gelelim son sorumuza, bu kişi adım atar mı noktasına. Gelen cevabımız değnek dörtlüsü. Kesinlikle evet diyor. Yani bu kişiden bir adım alma ihtimali çok yüksek diyor. Eski bir ilişki için ise bu kişi zaten ilişkiyi tekrar başlatmak isteyecektir. Yeni bir oluşum için ise ciddi bir ilişki noktasında hani sadece duygularını açmayacak, aynı zamanda hani gel biz seninle işte sevgili olalım, bunun adını koyalım, etrafa duyuralım, kutlayalım, işte birileriyle görüşelim, birbirimizin çevrelerine girelim tarzı durumlar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Bu arada bu kişinin fiziksel özelliklerinden bahsetmedim galiba. Hani çok spesifik özellikler gelmedi ama şöyle söyleyebilirim. Orta ya da ortanın bir tık üstü boya sahip olabilir. Ten rengi açık gibi veriyor ama böyle bembeyaz tarzda değil, böyle biraz buğdayla beyaz arası bir ton olabilir. Ama en göze çarpan özellik bu kişinin konuşmaları, davranışları ve yüz ifadesi gibi gözüküyor. Yüzü böyle biraz sert olabilir. Yani hani onun sizden çekindiği kadar dışarıdan bakıldığı zaman siz de hani bu biraz şey bir tip diyebilirsiniz. Hani biraz soğuk mu, biraz ciddi mi, böyle hızlı mı işte öfkelenir tarzı bir enerjisi olabilir. Böyle kaşları, gözleri, özellikle yüzündeki kaş ve göz ifadesi böyle dikkat çekici, böyle biraz sertmiş gibi bir imaj yaratıyor olabilir gibi görünüyor. Bir de harf verelim. Bakalım bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir?
Şu nasıl düştü öyle? <laughs> Burada bir V harfimiz var. N, Ş, F, I, T, J, D, J ile de nasıl bir erkek ismi olabilir? Bilemedim. I, Ü, yumuşak G, A ve Z harfleri bu kişinin adında soyadında olabilir olarak görünüyor. Bir tane daha seçesim geldi. Şöyle. İki tane, üç tane mi geldi? Şöyle. Ç ve M harfleri de bu kişinin adında soyadında olabilir olarak görünüyor. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Beğendiğiniz takdirde beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve tekrar ne onun adı? Yorum yapmayı <laughs> unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, merhabalar diyorum ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Hoş geldiniz demek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi diyorum. Sizden hoşlanan kişi, size platonik olarak duygular besleyen kişi kimmiş? Buna bakacağız. Senaryo 3 aşağı 5 yukarı aslında bir benzerlik gösteriyor ama farklı noktaları da var tabii, bunlara değineceğim. Şimdi öncelikle karşı tarafın sizi ciddi anlamda düşündüğünü söyleyebilirim. Hani bu şey gibi değil. Ara ara düşünüyorum işte böyle bir duygum var ama hani bu kişi benim ara ara aklıma geliyor tarz bir noktada değil. Sizi sık sık düşünen, böyle sanki her yalnız kaldığında sizi aklına getiren, özellikle arada bir bağlantı olduğu noktadaki bir bağlantınızın olma ihtimali var gibi gözüküyor. Hani sizi sık sık aklından geçiren, eğer sizi bir yerlerde görüyorsa bu gördüklerini bir şeylere yormaya çalışan bir insan olabilir gibi gözüküyor. Burç bilgisi olarak burada bir aslında birden fazla var da hani kişiyi tanımlayan noktalara baktığım zaman böyle bir koç, aslan, yay, özellikle bir aslan burcu etkisi çok yüksek görünüyor. Bunun dışında kova, terazi, ikizler etkilerimiz de yine bu noktada var gibi gözüküyor. Ekstra söyleyebileceğim tam evet genel anlamda bu saydığım burçlar çok daha ön planda şeklinde görünüyor. Şimdi bu kişiyle aslında ortak bir bağlantınız var gibi gözüküyor dediğim gibi. Bu bağlantı bir eğitim çevresi olabilir, bir okul çevresi olabilir, bir iş çevresi olabilir. Ama sanki aynı ortamlara girip çıktığınız, ortak çevrelerin olduğu ya da ortak tanıdıkların olduğu bir şekilde birbirinizi bir yerlerde gördüğünüz noktalar var gibi gözüküyor. Evet, bu kişinin dediğim gibi sizi gözlemleme alanı yüksek. Hani burada bir sosyal medya etkisinden ziyade daha ziyade hani birebir görüşme tarzı durumlarınız olabilir gibi gözüküyor. Hani sık sık olmasa bile sanki ara ara yüz yüze gelmek, karşı karşıya gelmek, karşılaşmak tarzı durumlar var diyebilirim. Bu kişinin daha öncesinde aslında size karşı tutumları böyle biraz özgüvenli olmuş olabilir. Kendisini olduğundan farklı yansıttığını söyleyebilirim. Arka planda böyle biraz daha aslında bir şeylerden çekinen, çekinceleri olan, hatta bazı noktalarda bir utanma duygusu, size karşı aslında bir gerginlik yaşama mevzusu da var gibi gözüküyor. Ama size karşı böyle biraz daha aslan olmayı tercih etmiş bir <laughs> enerjide diyebilirim. Hani bu kişinin aslında özgüvenle alakalı bir noktada bir şeyleri yanlış yorumladı ve bunu aslında biraz da ego şeklinde ortaya koyduğu durumlar var. Size karşı çok da güvenmediği ama kendince sizin bunu görmediğinizi düşünüp size farklı yansıttığı durumlar söz konusu.
Ve bu anlamda da aslında duygularını ilk aşamada hani en başlarında diyeyim daha doğrusu tanıdığı günden bu yana çok da şey yapmamış. Hani kabul etmek istememiş gibi görünüyor. Benim güncel enerjilerde aldığım şöyle bir mesaj var bu desteğe bakınca. Dediğim gibi özellikle hani bu kişinin şöyle bir noktası var. Sosyal medya kullanan arkadaşlarım için bu kişi sizi birebir gördüğünde değil ama sanki bu tarz bir sosyal medya mecrasında ya da dolaylı olarak başka bir yolla size dair varsaydığı bir nokta var. Bu da sizin hayatınızda birinin olduğuna ve bu kişiyle mutlu olduğunuza dair bir çıkarım. Ama bu hani aslında karşıdaki kişinin hani uykularını kaçıracak noktada böyle bir ilginç bir şeye götürmüş gibi. Böyle biraz depresif yapacak, biraz kendisini sorgulamasına sebep olacak, kendisini yalnızlaştıracak noktaya kadar götürmüş gibi görünüyor. Dediğim gibi böyle bir izlenim almış. Hani siz böyle bir izlenim yaratmış olabilirsiniz ya da olmayabilirsiniz. Hani hiç fark etmez. Sizi şu anda olduğunuzdan çok daha güçlü görüyor, çok daha mutlu görüyor. Karşı tarafı pek sallamadığınızı, pek o toplara girmediğinizi düşünüyor. Ben bu desteğe baktığımda eski bir ilişki görmüyorum açıkçası. Ama sanki şöyle bir enerjisi var. Siz böyle karşılıklı olarak aslında birbirinize belki bir beğeni geliştirmiş, belki bir hoşlanma geliştirmiş olan iki insan olabilirsiniz. Bu kişide bir muhabbet dönmüş olabilir. Dediğim gibi karşılaşmalarınız var çünkü. Ama hani bir duygu açıklama, net bir şekilde flört etme ya da net bir şekilde ilişki durumu kesinlikle söz konusu değil. Bunun için hani karşılıklı olarak egoların yapılması, karşılıklı olarak bir takım çıkarımların yapılması durumları bundan kaynaklanıyor gibi geldi bana. Yani aslında sizin bu desteği dinlerken, seçerken zaten aklınızda birinin olduğunu düşünüyorum. Hani şöyle bir nokta var. Biri var hayatınızda ve bu kişinin size bir noktada aslında bir ilgi duyduğunun, bir beğeni, belki bir hoşlantı duyduğunun farkındasınız. Ama bu kişi hani bunu tam anlamıyla ortaya koymak noktasında bir harekette bulunmamış gibi görünüyor. Güncel enerjide dediğim gibi sizin enerjileriniz çok değişmiş. Siz hani çok daha farklı bir bakış açısı sergiliyorsunuz karşı taraftan bakıldığında ve hani karşı taraf bunun kıskançlığını çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Sizin dediğim gibi hayatınızda mutlu olmanız, hayatınızda birinin olma ihtimali, onu görmüyor olmanız, hani ona pas vermiyor olmanız ya da onu unutmuş gibi davranıyor olmanız karşı tarafı tabiri caizse kudurtuyor diyebilirim. Hani böyle bir nokta söz konusu. Sizle ilgili düşünceleri noktasına bakıldığı zaman aslında bu kader çarkının artık kendisi hani bu gelinen noktadan farklı pozitif bir yöne dönmesini istiyor. Böyle biraz kafasına yeni dank etmiş açıkçası. Sizde hiçbir hamlede bulunmamış daha önce. Net bir şekilde bir şeyler yapmamış. Hatta dediğim gibi böyle artistlik yaptığı, ego yaptığı noktalar da olmuş. Ama şimdi diyor ki ben onu kaybettim. Bu saatten sonra bana yardım edecek tek şey böyle hani Allah'ın takdiri <laughs> falan şeklinde bir noktası var. Yani hani önümüze bir fırsat çıkar da bir şeyler değişir de belki tekrar böyle aramızda bir şeyler başlar şeklinde bir durumu var. Çok fazla umutsuz. Sizin onu hiçbir şekilde sallamadığınızı, takmadığınızı düşünüyor. Size dair bütün şansını kaybettiğini düşünüyor. Bunun dışında kişinin kendi hayatında neler oluyor diye bakıldığı zaman Aslında hayatında hani problemli bir süreç de var diyebilirim. Hani bu yaşadığı belki biraz bunalımlı, böyle biraz yalnızlaşma durumları sizinle bağlantılı olmakla birlikte biraz da kendi hayatındaki problemlerden de kaynaklanıyor gibi görünüyor. Hani mahkemelik bir durum söz konusu olabilir. İş ya da eğitimle alakalı böyle bir çıkmazda olan, çözülmeyen, problem yaratan durumlar söz konusu olabilir. Özellikle ailesinde abi ya da baba figürleriyle ilgili problemleri olabilir. Ya da çalıştığı yerde idarecilerle alakalı bir problemi olabilir. Ama genel anlamda sıkıntılı süreçlerden geçtiği, biraz ilahi adalet ve karmik süreçlerin bu kişinin üzerinde olduğu, bunun zorlanmalarını yaşadığı süreçler var gibi gözüküyor. Size adım atmama sebebi hani nedir, bunları saklama sebebi nedir diye bakıldığı zaman aslında hani çok yüksek bir, şu kartlarım orada gözükmüyor ama hani iletişim kartı var. Hani bu kişi normalde sizinle deli gibi iletişime geçmek istiyor. Hani o eski bağlantı, hani iki kelime bile konuşuyor olsak, merhabalaşıyor bile olsak o eski bağlantı tekrar kurulsa keşke şeklinde çok yoğun bir şekilde isteği söz konusu. Yaklaşamamasının sebebi ise sizin şu karttaki gibi olmanız. Hani kendinize güvenmeniz, çok üst noktalarda olmanız, hayatınızın iyi olması. Hani öyle olmasa bile karşı taraf öyle düşünüyor. O mutlu, o işte varlıklı, o bereketli, o başarılı, işte o seviliyor, etrafı kalabalık. Size karşı çekincesi var yani şu an gelinen nokta kaynaklı, daha önce atmadığı adımlar kaynaklı diyor ki ben onun yanına şimdi nasıl gideceğim? Artık her şey çığırından çıktı. Hani bütün ipleri, dizginleri o eline aldı. Şu anda güçlü olan o. Ve hani ben bu saatten sonra onu ne yüzle karşısına çıkacağım? Yüzüme bile bakmıyor ki dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Ama gelin görün ki adım atacak mı noktasına gerçekten çok güzel bir kart gelmiş. Değnek altılısı bize zaten adımları, kutlamaları ve başarıları temsil eder ve yanında da böyle bir yenilenen enerjilere dair bir güçlenme, bir özgüven kazanma, bir şeyleri aktive etme kartımız gelmiş. Bu kişiyle evet bir iletişim, bir görüşme tekrar sağlanacak. Adım karşı taraftan gelecek gibi görünüyor. Burada fiziki açıdan çok fazla bir şey çıkmamış ama şöyle bir enerji alıyorum. Karşı tarafın düz siyah saçları olabilir. Böyle saçları, kaşları çok koyu renk olabilir. Yüzü böyle biraz çenesi ya da burnu sivri bir insan olabilir. Kaş ve göz detayı özellikle veriliyor. Böyle uzun diyeceğim ama hani kime göre neye göre. Bazılarınız için bu kişi uzun ince biri. Bazılarınız için ise orta boyla, işte orta kilolarda ve hani yine orta boylarda diyebilirim aslında böyle. Belki 78-83 arası <laughs> diye bir sayı söyleyesim geldi açıkçası. Bu tarz bir durum söz konusu olabilir. Bu kişinin size adım tarihi olarak da aslında hani çok çok büyük bir vade değil. Kişiden kişiye değişecektir ama altılı bir vade verebilirim. 6 haftalık bir süre zarfı verebilirim. Ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı gibi tarihler verebilirim. Ama bu kişinin şu an hayattaki problemleri çözüp ondan sonra özgüven kazanıp size gelmesi gerekiyor. Bunu unutmamanız da gerekiyor. Yani böyle kendisini toparlayacak, ben de en az senin kadar güçlüyüm deyip karşınıza gelip bir şeyleri ilan edecek gibi görünüyor. Şöyle bakalım.
Biz şu an hangi aydayız? Ocak'tayız değil mi? Hani aslında 6. aylık bir mevzu vermek istemedim. O kadar uzun bir vade değil ama hani bazılarınız için aradaki belki kendi hayatlarınızdaki problemler ya da uğraşılar kaynaklı 6. ayı da bulabilir. Bu da aklınızda olsun. Bir tanesi düştü. Şimdi bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Sanki hep aynı harfler geliyor gibi ya. <laughs> O kadar da sallıyorum. Şurada bir B harfimiz var. F harfimiz var. E harfimiz var. T harfimiz var. N, U, Ö, Ş, Z, Ç, L, M, I ve J. Şurada bir S harfim. Ben şuradan bir şey daha almak istiyorum. Ya R harfini alasım geldi. Çok içime doldu. Bu harfi de almak istedim. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.